Şimdi Adnan Deniz, sevgili Adnan Deniz uzun süre gazetecilik yaptı Van'da. Beraber de çalıştığımız dönemler oldu. Sonra İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesini kazanınca mesleğini orada devam etmek için eğitimini almak istedi. Bir belgesel hazırladı. Mavi Ülkenin İnsanları belgeseli hazırladı. Belgeselde Vanlı olan Yaşar Kemal'in hayat hikayesi var. Bu belgesel finale kaldı.
İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde eğitim hayatını sürdüren Adnan Deniz Vanlı, Yaşar Kemal'in hayatını anlatan Mavi Ülkenin İnsanları adlı bir belgesel hazırladı. Deniz tarafından hazırlanan belgesel, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti tarafından her yıl düzenlenen Aydın Doğan Genç İletişimciler Yarışması'nda birçok belgesel arasında finale kaldı. Hazırlanan belgeselle ilgili konuşan Adnan Deniz, Mavi Ülkenin İnsanları adını taşıyan bu çalışma alışılmışın dışında bir türde yapılarak aslında yeni bir tür denemesi yapılmıştır. Bu tür transmedya dediğimiz kavramın ruhuna uygun nitelikte bir tür olup birçok kitle iletişim aracının arasındaki sert geçiş kaldırılarak bir bakıma kitle iletişim araçları arasında yumuşak bir geçiş sağlanmıştır. Burada belgesel konu alan yazılı metin aslında bir bakıma bir edebi metindir. Yani bir röportajdan, bir anlatıdan, bir makaleden çok ötesidir. Ayrıca bunların yanında edebi türler dediğimiz roman, hikaye, mektup gibi türlerde bu çalışmada işlenerek aslında bir hikayenin perde arkasında bu teknik meseleler de geçirilmiştir. Tabii en önemli husus bu çalışmada konu olarak Van'ımızın dünyaya bağışladığı Yaşar Kemal gibi bir edebiyat devinin Van'dan Çukurova'ya göçünü anlatmaktadır. Bu göç anlatılırken arka perdeden Yaşar Kemal'in de edebi malzemesinin neler olduğu gerçeğine bir yolculuk yapılmaktadır. Son olarak çalışmamızda sıklıkla işlediğimiz cennet ve cehennem kavramları üzerinde durularak Yaşar Kemal'in neden Çukurova'ya cehennem, Van'a ise cennet dediğini ve tahayyülünde nasıl bir cennet yarattığı gerçeğine ulaşmaya çalıştık. Edebiyat devi Yaşar Kemal'in Van'dan göç ederken yüreğini Van Gölü'nün derinliklerinde bırakarak gitmesi ve Van'ı hiçbir zaman unutmaması gibi konuları ailesinin bu dramatik göçünde işlemeye çalıştık dedi.
Sevgili Adnan'ı ben de tebrik ediyorum. Başarılar dilerim. İnşallah istediği sonucu alır.